Gördüğünüz üzere bana gene 7 yazdı. Benim bu yan hesaplarımda genelde mega kutularımda hep 7 yazıyor. Bu seferki yan hesabımda gene 7 yazdı. Bakalım birini ben açıyorum. Pam pam harika.
Pem. Ah ya.
Destansı çıktı. Bir tane sen aç.
Bayram.
Byron. Arkadaşlar mükemmel bence.
Beyhunla.
Bakın ben bu yan hesabı yeni açtım. Gördüğünüz üzere. Bak 750 kupa. Ben durmadan yan hesap açmayı seviyorum yani. Ha dur. Şimdi arkadaşlar sizin için bir tane daha yan hesap açıp bu arada arkadaşlar yemin ediyorum ben bu hesapların hiçbirini çalmadım. Allah Kur'an Kerim çarpsın, bunların hepsi kendi hesabım. Dur. Hı. Tamam. Dur. Şunun dilini Türkçe yapalım ya. Taktikleştim de bu arada arkadaşlar. O yüzden biraz böyle. Oha lan aklıma çok güzel fikirler geldi. Hesapları açıp açıp bu mega kutu açmaya doymuyoruz arkadaşlar. Bu 10 kadar mega kutu açacağız. Tüm dilleri değiştireceğiz. Supercell ID. Şöyle. Heh. Tamam. Giriş yapmadan oyuna. Ya böyle gereksiz bir video yapmış gibi olacağız. Ben şuraya geçivereceğim. Arkadaşlar harika bir haberim var. Sıfır hesaplara bile veriyor. Ve şimdi İngilizce dilde deneyeceğiz bunu bir de. Login devam et. What? Hay ananı avradını sakın. Sakın böyle bir şey yapma Supercell. Tamam. Dil değiştirdik. Şimdi çıkacağı belli. Shop'ta hiçbir şey yok lan.
Mama.
Tamam. Tamam. Dur.
Bağlama ya, zaten sil.
Ya şimdi bari çıkacak. Büyük ihtimalle. Ya. Kardeşim biri çıktım bir bakın.
Bir gir ya.
Tamam. Çık be.
Hadi 3, 2 tane mi? 2 tane değil ya. Keşke 2 tane gelseydi arkadaşlar. Neyse ben bir yeni hesabımıza geçelim. Ve arkadaşlar ben vazgeçtim çünkü çok zahmet harcayacak bir şey. Yani dil hilesi bence pek bir boka yaradığı yok. Ama gerçekten de yeni hesaplarım benim bayağı ballı oluyor. Yani demek istediğim bu kadar. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. O ücretsiz kutudan size ne çıktı bunu da bilmek isterim.